Mümkün değil gidemem.
Nereden attılar Kadir Baba?
Bilmiyorum, karşıdan bir yerden.
Ne yapalım? Koşuyoruz.
Şöyle bir hareket edeyim, bir daha göstersin kendini.
Araba var mı? <clears throat> Araba var mıydı Mami?
Abi ne kadar ses var ya. Dur. Kulağım tülendi ya.
Gördün mü?
Ha şu arazide Kadir'im.
Lan. Lan adam gidiyor yanımda.
Ne adamı? Ben araba arıyorum. Gelelim.
Bot mu ne ki la bu? Bot bot Kadir.
Botsa gelmiyoruz. Al al aşkım.
Bot ya.
Botsa gelmiyoruz. Bot herhalde. Ben de bir tane bot öldürdüm.
Şuradaydı Kadir'im, görmedim.
Ben işarete doğru gidiyorum.
Birini aldım burada.
Bu değil de. Polo Red Dot görmedin değil mi Kadir abi?
Yok ha. 2x var burada.
Kick sevmiyorum ya.
Bende holo var. Turan atarım sana.
Tamam.
Neredesin?
Diyorum hangarda arkama bakın. Hangar. Aha benzin bitti. Allah kahretsin. Şansıma sıçayım.
Ben bakıyorum arkana. Gördüm. Kaçtı o da. Görüyorum. Dur ağacın arkasına geç bekle.
Şansıma sıçayım. Tamam öldü öldü. Tamam öldü öldü. Atma Turan.
Ama niye Enver oraya gittin buddy?
O güzel aslında.
Tamam güzel de.
Enver sen oraya niye gittin la?
İyi oldu, iyi oldu gitmesi.
Kanki niye oraya gittin böyle?
Oğlum baksın şimdi.
Ya kanki
Geleni görür.
He.
baksın da bir kişi bir kişidir ya. Şey yapma. Aha adam gelmiş dibimize.
Nerede?
Abi yön söyle de biz de görek.
Burada ya, önümde ya.
Önünde hangi önün? Biz senin önünü nereden biliyoruz?
Bot herhalde ya.
Tamam tek kişiymiş.
Oğlum yakından yakın herhalde lan o.
Evet de göremiyorum kanki.
Beni iyi biçti ha.
Sana mı attı o?
Ben de iyi attı.
Bak bana da attı.
Hala atıyor. Yo yo orada hala.
Çıkmıştır.
Yo yo orada orada.
Alan bizde.
O adam. O bizimki. Bizim adam var ya, bizi gören. O bizi sağlam görüyor ya.
İyi atıyor şerefsiz ya.
Bir de görüyor. Nereden görüyor ama?
Ya şunun en üst katında.
O alan bizde beyler. Alan bizde. Güzel. Geçittirmeyelim onlara. Birimiz aslında içeri girseydi iyiydi de. Göstermeyin kendinizi. Göstermeyin. İyi atıyor. Gördünüz mü?
Evet evet şeyin üst katında, işaretimin en üst katında. Mavili bir yer var ya. Ki penceresi bir kapısı var bak.
He.
Onun üst katında işte.
Kaçıncı pencere kanki?
Sol cam. Sol camdaydı, sol camdaydı ama şu
Ha, ikili
Birinde bak tekli silah var, dikkat edin tekli.
an kayboldu.
çıkacak onlar. Alttan mı çıkacak? Üstten mi çıkacak?
Ha çıktı çıktı çıktı. Arkadan çıktı.
Gördün mü Mami yerlerini?
Bir tanesini gördüm. Çok iyi.
Birini aldım buradan. Tekmiş.
Onu sağlam vurdum.
Kadir. Oraya bomba atacağım.
Ben bomba attım. Of! Bombayı düşürdüm. Woo! Hadi.
Alana ölecek o. Tamam.
Oh! Yeah! Acayipti ya.
Güzel.
Woo!
Kit.
İlk oyunumuz, ilk winimiz.
Tamam.
Haydi beyler. Çok güzel.